Bazen devasa imparatorlukların kaderi, inanamayacaksınız ama tek bir ana, tek bir karara bakar. Şimdi size Silikon Vadisi'nin tam kalbine götüreceğiz. Orada kibir ve vizyonun kıran kırana bir mücadelesine tanık olacağız. Bu, tek bir adamın hatasıyla doğan ve milyarlarca dolara mal olan imparatorlukların hikayesi. Akıl alır gibi değil, değil mi? Teknoloji dünyasının en güçlü, en zeki CEO'larından biri nasıl olur da kendi elleriyle kendisine iki tane devasa milyar dolarlık rakip yaratır? İşte bu sorunun cevabı bizi Silikon Vadisi tarihinin en unutulmaz rekabetlerinden birinin içine çekecek. Hadi gelin bu milyarlarca dolarlık hatanın izini birlikte sürelim.
Hikayemiz 90'lı yılların başında başlıyor. Sahnede Oracle'ın efsanevi CEO'su Larry Ellison var. Karizmatik ama bir o kadar da dediğim dedik biri. Ellison etrafına sektörün en parlak beyinlerini toplamıştı. Onlara Oracle mafyası diyorlardı. Ve evet, bu isim bir tesadüf değildi. Çünkü bu ekipteki yetenek ve hırs çok yakında tüm endüstrinin kurallarını yeniden yazacaktı.
O dönem Oracle'ı düşününce aklınıza tek bir şey gelmeli: Larry Ellison'ın kalesi. Onun sözü kanundu, onun vizyonu şirketin vizyonuydu. Ama bilirsiniz, her kalede surları zorlayan birileri mutlaka çıkar. Kendi yolunu çizmek isteyen, kralın gölgesinde kalmaktan sıkılan isyancı ruhlar.
İşte o isyancıların ilki Oracle'ın en gözde yöneticilerinden Thomas Siebel'dı. Siebel geleceği görmüştü ve o geleceğin adı CRM'di. Düşünsenize, o zamana kadar şirketlerin müşteriyle ilgili tüm o dağınık notlarını, e-postalarını, bilgilerini tek bir akıllı yazılımda toplama fikri. Bu, satış dünyasını sonsuza dek değiştirecek bir devrimdi.
Ve geldik o kader anına. Hikayenin kırıldığı, her şeyin değiştiği o an. Siebel için bu, başlı başına yeni bir endüstri demekti. Ellison içinse, sadece veri tabanına eklenecek önemsiz bir özellik. Ellison'ın o günkü küçümsemesi sadece parlak bir yöneticisini kaybetmesine neden olmadı, farkında bile olmadan tarihin en pahalı hatalarından birinin ilk tohumunu ekmişti.
Ama bazı insanlar vardır. Reddedilmek onları durdurmaz, tam tersi, ateşler. Siebel da işte o insanlardandı. Oracle'dan ayrıldı ve 1993'te patronunun olmaz dediği o fikri hayata geçirmek için kendi şirketini kurdu. Siebel Systems. Madem Oracle yapmıyordu, o zaman kendisi yapacaktı.
Peki Siebel neyi doğru yaptı? Stratejisi basitti ama dahiyaneydi. 1. Dedi ki ben küçüklerle uğraşmayacağım, direkt en büyük balığı hedefleyeceğim. 2. En büyük danışmanlık firmalarıyla ortaklık kurdu. Ve 3. Belki de en önemlisi, o zamanın karmaşık yazılımlarının aksine insanın gerçekten kullanmak isteyeceği bir şey tasarladı. Ve 1995'te ürün piyasaya çıktığında resmen yer yerinden oynadı.
Rakamlara bir bakın. Çünkü gerçekten akıl almaz. Daha ilk yılında 1995'te hop 39 milyon dolar ciro.
Ama bu daha başlangıçtı. Sadece 2 yıl sonra 1997'de bu rakam 250 milyon dolara fırladı. Büyüme inanılmazdı.
Ve zirve 1999'da geldi. Yıllık tam 1 milyar dolar. Pazarın %35'inden fazlası artık onundu. Thomas Siebel, Larry Ellison'a sadece yanıldığını göstermekle kalmadı, adeta ders verdi. CRM dünyasının yeni ve tartışmasız kralı artık oydu. Ve krallığı da yıkılmaz gibi duruyordu. Ya da en azından o öyle sanıyordu.
Ama kaderin bir cilvesi var ki hikaye burada bitmiyor. Hatta en büyük ironi daha yaşanmadı bile. Çünkü Oracle'ın koridorlarında bir başka dahi Marc Benioff her şeyi değiştirecek bir sonraki adımı planlıyordu.
Ve evet, tarih tekerrürden ibarettir derler ya, Larry Ellison bunu en acı şekilde öğrenecekti. Aynı hatayı ikinci kez yapmak üzereydi ve bu seferki hata, inanın bana ilkini bile gölgede bırakacaktı.
Bu seferki fikir neydi peki? Oracle'da 13 yılını geçirmiş Marc Benioff, Ellison'a geldi ve dedi ki, yazılımı o sıkıcı kutulardan çıkaralım, internete taşıyalım. Yani buluta. Ellison'ın tepkisi mi? Daha neler? Büyük şirketler verilerini internete mi emanet edecek? Asla olmaz. Ve yine o meşhur kelime döküldü ağzından. Hayır. İşte bu ikinci hayır, 1999 yılında Salesforce adında yeni bir devin doğuşunu müjdeledi.
Salesforce'un sahneye çıkışı öyle sessiz sedasız olmadı. Hayır, bu bildiğiniz bir isyan ilanıydı. Sektörün tüm kurallarını yıkmaya, oyunu baştan kurmaya geliyorlardı. Aradaki farkı şöyle düşünün, bir yanda Siebel, bir ev satın almak gibi milyonlarca dolar ödüyorsunuz, tapusunu alıyorsunuz, aylarca kurulumuyla uğraşıyorsunuz. Diğer yanda Salesforce, evi kiralamak gibi. Sadece aylık kiranızı ödüyorsunuz, anında taşınıyorsunuz, hiçbir şeyle uğraşmıyorsunuz. Bu bir rekabetten çok iki farklı felsefenin savaşıydı.
Ve bu savaşı sadece ürünleriyle vermediler. Ellerinde çok daha güçlü bir silah vardı. Kelimeler. Sloganları neydi biliyor musunuz? Yazılımın sonu. Sadece 3 kelime. Ama Siebel'ın iş modelinin tam kalbine saplanan bir hançer gibiydi. Mesajları o kadar netti ki, o eski, hantal, pahalı dünyaya elveda deyin. Gelecek burada, internette.
Pazarlama konusundaysa tam birer gerillaydılar. Düşünün, en büyük rakipleri Siebel'ın devasa konferansın önüne gidip sahte protestocularla gösteri yapıyorlar. Kendilerini Golyat'a kafa tutan David gibi konumlandırdılar. Ve işe yaradı. İnsanlar bu isyankar ruhu sevdi, kendilerini bir devrimin parçası gibi hissettiler. Bu da onlara inanılmaz bir popülerlik kazandırdı.
Ve her savaşın bir sonu vardır, değil mi? Rüzgar artık Salesforce'dan yana esiyordu, pazar sarsılıyordu. Eski kral ve yeni meydan okuyan arasındaki son perde açılmak üzereydi.
Ve o sarsılmaz denen dev, Siebel, tökezlemeye başladı. Çünkü dünya değişiyordu. Bulut bilişim bir moda değil, geleceğin ta kendisiydi. Ve Siebel bu yeni dünyaya ayak uyduramadı. Büyümesi durdu, yatırımcılar güvenini kaybetti. Dünün kralı adeta zamanın gerisinde kalmıştı.
Ve sonra en ironik son. 2005 yılında Oracle, Siebel Systems'ı tam 5.8 milyar dolara satın aldı. Evet, doğru duydunuz. Larry Ellison yıllar önce bu bir ürün bile değil diye reddettiği fikri, şimdi cebinden milyarlarca dolar ödeyerek geri almak zorunda kalmıştı.
Bir imparatorluk yıkılırken diğeri yükseliyordu. Salesforce'un yükselişi ise baş döndürücüydü. Önce Wall Street'te halka arz edildiler, Siebel satılır satılmaz Benioff zaferini ilan etti. Ve takvimler 2010'u gösterdiğinde artık zirvede tek bir isim vardı: Salesforce.
2010'a geldiğimizde pazarın fotoğrafı işte buydu. Salesforce tek başına pazarın neredeyse üçte birini ele geçirmişti. Sadece eski rakibi Siebel'ı değil, onu yutan eski patronu Oracle'ı bile geçmişti. İsyancı kralı tahtından etmişti.
Peki, bütün bu toz duman dağıldığında geriye dönüp bakınca bu savaşın gerçek galibi kimdi? Baş kaldırıp kendi krallığını kuran asi Thomas Siebel mı? Kuralları baştan yazan devrimci Marc Benioff mu? Yoksa iki büyük hata yapmasına rağmen sonunda her iki şirketi de bir şekilde imparatorluğa katan kralın kendisi Larry Ellison mı? Belki de zafer dediğimiz şey zirveye çıkmak değil de ne olursa olsun kendi vizyonunun peşinden gitmektir. Asıl siz ne düşünüyorsunuz?